Limonun bilinmeyen kullanımları. 1. Doğal deodorant. Limonu ikiye bölün ve koltuk altlarınıza sürün. İçindeki sitrik asit bakterileri öldürür ve ter kokusunu yok eder. 2. Ağız kokusu giderici. Yarım bardak suya yarım limon sıkın ve ağzınızı çalkalayın. Ağzınızda 5-6 saniye tuttuktan sonra yutabilirsiniz. Mikropları yok eder ve ağız kokusunu giderir. 3. Diş beyazlatıcı. Karbonat ve limon suyunu karıştırın ve kulak temizleyicisi ile tek tek dişlerinize sürün. Bir dakikadan fazla tutmayın ve hemen dişlerinizi fırçalayın. Dişlerinizin beyazladığını göreceksiniz. 4. Dirsekleri yumuşatır. Dirseklerinizde sertlik ve renk koyuluğu varsa limon sürerek yumuşatılabilir ve rengini açabilirsiniz. 5. Beyazlatıcı. Beyaz çamaşırların rengini açmak isterseniz çamaşır makinesinin yumuşatıcı bölümüne yarım limon suyu koyun. Çamaşırlar bembeyaz olacaktır.